Dünyada Türkiye'nin tanıtılması ve Türkçenin yaygınlaştırılması konusunda faaliyetler yürüten Yunus Emre Vakfı'nın danışma kurulu toplantısı bugün İstanbul'da gerçekleştirildi. Toplantıya Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da katıldı. Ersoy, Türkiye'nin değerlerini yeni nesillere ve dünyaya aktarılması konusunda yapılacakları anlattı.
Yunus Emre'yi onun varlık aynasından ülkemizi, milletimizi, medeniyetimizi anlatacağız. Sanatçılarımız, akademisyenlerimiz, araştırmacılarımız, yazarlarımız ve şairlerimizle bu toprakların irfanını, tüm insanlığı kucaklayan evrensel mesajlarını yüz yüze ve dijital ortamda gerçekleştirecek etkinliklerle onlarca farklı dilde yüz milyonlarca insana ulaştıracağız.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Yunus Emre Vakfı'nın İstanbul'daki danışma kurulu toplantısında konuştu. iki bin yirmi birin Yunus Emre ve Türkçe yılı ilan edildiğini hatırlattı. Türkiye'nin uluslararası arenada Bizim Yunus ve Dünya Dili Türkçe temalarıyla tanıtılacağını belirtti.
Yunus Emre bizler için çok özel bir örnektir. Zira o bu milletin manevi dünyasını yine onun en önemli zenginliği ve kimlik vesikası olan öz diliyle ortaya koymuş bir insan hazinemizdir.
Ersoy, Yunus Emre ve Türkçe yılı kapsamında yıl boyu düzenlenecek etkinlikler hakkında bilgi verdi.
Yıl boyunca hem Türkiye'de hem de tüm dünya genelinde opera, tiyatro, konser, panel, film gösterimi, konferans, kitap, gezi, yarışma, sergi gibi çok farklı tür ve içerikli etkinlikler gerçekleştirilecek, faaliyetler yürüteceğiz.